Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz prizmalardaki sulu sorular. Bunları çözerken taktiklerimiz nedir? Soruya bakarken nasıl bakacağız? Başlarken nereden başlayacağız? Bugünkü örneklerimizde sizlere bunu göstereceğim. Sorumuzu okuyalım. Şekilde taban ayrıtları üç metre dört metre olan dikdörtgenler prizmasının içinde bir miktar su vardır. Bakın şurası su. Bu prizmanın içine hacmi iki metre küplük bir küp atıldığında, küpün tamamı suya battığında su taşmadığına göre dikdörtgenler prizmasındaki suyun yüksekliği kaç metredir? Şimdi sevgili arkadaşlar, bir kabın içerisine bir cisim attığınız zaman evde hayal edin bunu. Kabın içerisindeki su bir miktar yükselecektir, değil mi? İşte bu miktar şu şekilde göstermek istiyorum. Bir miktar yükseldi. Buradaki miktarımız suyun içine batan cismin hacmi kadardır. Yani buradaki mavi olan suyun hacmi içeriye batan cismin hacmine eşittir. O zaman ben bu suyun hacmini hesaplayayım. Buradaki uzunluğum üçtür. Buradaki uzunluğum dörttür. Yükselme miktarına h dersek eğer iki taban alanı çarpı yüksekliğe eşit olacaktır. Bunları da sadeleştirdiğimiz zaman h yüksekliğimiz bir bölü altı olacaktır. Diğer bir sorumuz sevgili arkadaşlar sulu sorular. Su bulunduğu kabın şeklini aldığı için her zaman suyun hacminden devam ettiğimiz, suyun hacminden hareket ettiğimiz sorulardır. Şimdi birinci şekildeki küpe baktığımız zaman A köşesi üzerine zeminde tutulduğunda içindeki sıvı D K B seviyesinde oluyor. K A uzunluğumuza iki demiş. A B uzunluğumuz altı verilmiş. Küp şekil ikideki konuma getirildiğinde, yani A B C D yüzeyi üzerine oturtulduğu zaman sıvının yüksekliği kaç santim olur? Dikkat ederseniz burada sıvıda azalma ya da bir artma yok arkadaşlar. Öncelikle şekil bire baktığımızda kap bu şekilde tutulduğunda suyun şekli üçgen bir piramidi andırıyor. Bu üçgen piramidin arkadaşlar tabanını istediğiniz taban seçebilirsiniz. Önemli olan o tabana inen bir yükseklik bulmaktır. Ben bu üçgen piramidin tabanını D K A seçmek istiyorum. Şuradaki açımız doksan derecedir küp olduğu için. Buradaki uzunluğumuz altıdır. Eğer ben D K A'yı taban seçiyorsam şuradaki B A uzunluğumuz D K A üçgenine dik geldiğinden dolayı burası da pir-, üçgen piramidin yüksekliğidir. O zaman Birinci kaptaki suyun hacmi bir bölü üç taban alanı çarpı yükseklik dediğim zaman altı ile de üçü sadeleştirirsek iki, on iki santimetre küp buluyorum. İkinci kaba geldiğimde şekildeki su azalmayıp ya da artmadığından dolayı, aynı su olduğundan dolayı bunun hacmi de on iki santimetre küptür. O zaman bulunduğu kabın şeklini aldığı için bir kare prizma olmuş. Taban alanı çarpı yükseklik diyoruz. Hemen buradaki altı ile on ikiyi sadeleştirirsek burada iki, buradaki altı ile ikiyi sadeleştirirsek burada üç kalıyor. Suyun yüksekliği ikinci şekilde bir bölü üç santim olmuş oluyor. Diğer bir sorumuzda da bir koni verilmiş. C K K V'ye eşit, içinde de bir miktar su varmış. Bakın şurası su kısmı. Bu dik koni tabanı yere paralel olacak şekilde ters çevriliyor. Su bu hale almış arkadaşlar. İlk durumda suyun yüksekliği H bir iken çevrildikten sonra suyun yüksekliği H iki olduğuna göre H iki bölü H birin kübü kaçtır demiş. Bakalım. Öncelikle C'den bir yükseklik indirerek orta noktayı kullanalım. Buradaki uzunluğumuz H bir ise buradaki uzunluğumuz da H bir'dir. Demek ki bizim koninin yüksekliği iki tane H bire eşitmiş. Benzerlik oranına baktığımız zaman arkadaşlar şekil birdeki benzerlik oranı bir bölü ikidir. E biz biliyoruz ki konilerin benzerlik oranının kübü hacimler oranına eşittir. Yani ben buradaki konide şu kısmın hacmine V dersem büyük koninin hacmi sekiz V'ymiş. O zaman şu alt taraftaki koninin hacmine de yedi V kaldı. Yani suyun hacmi yedi V oldu arkadaşlar. Suyun hacmi değişmeyeceği için şekil ikide de yedi V'dir. Yine bir benzerlik oranı kurduğumuzda hacimler oranı, yani yedi V'nin büyük koninin hacmine oranı benzerlik oranının kübüne eşittir. V'ler birbirini götürsün. Her tarafın küp kökünü aldığımız zaman şu şekilde küp kök yedi bölü iki eşittir H iki bölü iki tane H bir diyoruz. Şu ikiler de birbirini sadeleştirdiğinde arkadaşlar hemen H iki bölü H biri alıp bizden istenilen yerde yerine yazıyoruz. Küp kök yedinin kübü bize sonuç olarak yediyi verecektir. Demek ki yükseklikler oranı yediymiş. Bir tane daha silindir sorusu çözelim. Yarıçapı kök üç santim olan, A E uzunluğu bir santim olan bir silindir taban düzlemiyle altmış derecelik açıyla eğik tutulmuş. Buradaki suyun hacmini sormuş. Sevgili arkadaşlar, birincisi suyun yüzeyi, şunu sakın unutmayın, suyun yüzeyi ne kadar eğerseniz eğin her zaman taban düzlemiyle paraleldir.
O yüzden burası altmış ise buradaki açımız da Z kuralından altmıştır. Bu bir. İkincisi ne demiştik? Tam E noktasından bu silindir kabı iki tane farklı silindir kaba çevireceğiz. Alt taraf yüksekliği bir olan, yarıçapı kök üç olan tıka basa dolmuş bir silindir. Üst tarafı da yüksekliğini beraberce bulalım. Şurası çap olduğu için iki kök üçtür. altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı iki olacak. Yüksekliği iki santim olan bir kap, bir silindir oldu üst tarafta da. Şimdi bizden silindirin içerisindeki suyu sormuş. Tıka basa dolu olan şuradaki suyumuz taban alanı pi r kare çarpı yükseklikten üç pi çıkacaktır. Üst tarafa baktığımızda daha rahat görmeniz için arkadaşlar şöyle yuvarlak içine alıyorum. Yüksekliği iki santimetre olan, yarıçapı kök üç olan bir kabımız var. Eğildiği zaman nasıl su yarı yarıyaysa kaldırdığımız zaman da bu su yarı yarıya olacak. Yani kabın yarısı suyla dolu. O zaman yüksekliği iki santimetre olan bu silindirin hacmi de, silindir yazalım buraya. Taban alanı yarıçapı kök üçtü. Pi r kare çarpı iki. Ama su yarı yarıya dolu olduğu için bunu bir de ikiye bölüyoruz. İkiler birbirini götürdü. Burası da üç pi oldu. Demek ki kabın içerisindeki su toplamda altı pi'ymiş. Her zaman silindir sorularında böyle yarı yarıya su dökülmüş olsun, yüksekliği soran sorularda olsun, silindiri iki ayrı kaba bölerek ayrı ayrı işlemler yapacaksınız. Diğer bir sorumuza geçelim. Buraya kadar olan sorularda kafanızda bazı şeylerin canlandığını, şekillendiğini düşünüyorum. Daha iyi oturması adına birkaç soru daha çözeceğim ve dersimi bitireceğim. Aşağıda yüksekliği otuz altı santimetre olan dik dairesel silindir içine yüksekliği silindirin yüksekliğine eşit. Taban dairesinin merkezi O, yarıçapı da O D olan ve içine su almayan bir dik koni yerleştiriliyor. Koni içine su almıyormuş arkadaşlar. Bu durumdayken silindir su ile dolduruluyor. Koni kabın dışına çıkarılırsa yeni durumda silindirdeki su yüksekliği kaç santimetre olur? Önce bir yorum yapalım. Buradaki kap suyla dolu ağzına kadar ve içindeki koni çıkartıldığında su bu kadar azalıyor. Bu azalan suyun hacmi Çıkartılan koninin hacmine eşit değil midir? Hemen çıkartılan koninin hacmine bakıyorum. bir bölü üç. Şuradaki yarıçaplarına R demek istiyorum. Pi R kare çarpı yüksekliği ne demişti arkadaşlar? Silindirin yüksekliğiyle aynı olacak. Şöyle gösterelim biz de. Yani buradaki yüksekliğimiz de otuz altı olacak. Çarpı otuz altı. Neye eşittir? Burada azalan silindirdeki suyun hacmine. E buranın yarıçapı da iki R idi. Hemen yazıyorum pi R kare. Yüksekliği bilmiyorum, çarpı h diyorum. Birbirine eşitledim. Pi'ler gitti. Burası dört R kare çarpı h. otuz altı ile de üçü sadeleştirirsem burası da on iki R kare kaldı. R kareler gitti. on ikiyi de dörde bölersek yüksekliğimiz üç olmuş oldu. E, yüksekliğimizin tamamı otuz altı idi. otuz altıdan da üçü çıkartırsak x'imiz otuz üç olacaktır. Evet, güzel bir soruyla dersimizi bitirelim. Aşağıda dik dairesel silindir biçiminde bir kap ve iç kısmında yüksekliği silindirin yüksekliğinin yarısı olan, bakın şurası silindirin yüksekliğinin yarısıymış, yani on iki olan içi su almayan bir dik dairesel koni yerleştiriliyor. Sabit hızla su akıtan musluk açılıyor. on dakika sonra su yüksekliği altı santimetre olmuş. Musluk kaç dakika daha açık kalırsa su yüksekliği on dört santimetre olur diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, suyun yüksekliği altı santimetre ise eğer, o zaman şuradaki yüksekliğimiz de bizim altı santimetredir. on dört santimetre olabilmesi için tamamı on iki idi. Bir iki santimetre daha gittiğimizde su şuraya kadar gelmiş oluyor. Yani buradaki suyumuz, dikkat ederseniz, yüksekliği sekiz olan bir silindir şeklini almış oluyor. Ama nasıl bir silindir? Silindirden yarıçapına da hemen bakmak istiyorum. Biraz önce yüksekliğimiz altı altı demiştik. Şuraya R dersek buranın yarıçapı orta tabandan iki R olacaktı. Tekrar söylüyorum. Suyun yükseldiği silindir kısmına baktığınızda buradaki suyun hacmi yarıçapı iki R olan pi R kare, yüksekliği sekiz santimetre olan silindirin hacminden bir bölü üç pi R kare yüksekliği altı santimetre olan koninin hacmini çıkarttığımızda kalan kısımdır. Suyun hacmi. Hesaplayalım buradaki V suyu. otuz pi R kare yapar.
Artan suyumuz buymuş. Şimdi başta demişti ya bize on dakikada su yüksekliği altı santimetre oluyor. Yani kaç santimetre küplük bir su doluyor? Önce bir onu hesaplayalım. on dakikada kaç santimetre küplük suyun dolduğunu. Şekle baktığınız zaman sevgili arkadaşlar, hatta ben daha rahat görmeniz açısından şekli buraya çizmek istiyorum. İlk etapta su bu kadardı. Yani içerideki koninin yüksekliğini şöyle çizdiğimiz zaman yüksekliği on iki idi, altıya altı şeklinde. Burası iki R, burası da R diyoruz. Yani buradaki ilk dolan suyun miktarını hesaplamak istersek sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. Kesik koninin hacmini bulmamız gerekiyor. Silindirin hacminden bu kesik koninin hacmini çıkartacağız. Buluruz. Hadi beraberce yapalım. on dakikada dolan suyun hacmini hesaplıyoruz şu anda. on dakikadaki suyun hacmi. Silindirin hacmi yükseklik altı demişti. Pi r kare çarpı altıdan kesik koninin hacmi. Ne yapıyorum? Büyük koninin hacminden çarpı on iki. Küçük koninin hacmini çıkartıyorum. Pi r kare çarpı altıyı. Burada sevgili arkadaşlar çarpıp çırptığımız zaman on dakikada dolan suyun hacminin on pi r kare olduğunu buluyoruz. Şimdi gelin matematiksel hesabımızı yapalım. on pi r karelik su on dakikada doluyorsa otuz pi r karelik su kaç dakikada dolar? Efendim? otuz dakikada dolar. Evet, cevabımız otuz olmuş oluyor. Sulu sorularda tekrar söylüyorum, suyun hacmiyle soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Çünkü su bulunduğu kabın şeklini alır. Kap nasıl çevrilirse çevrilsin suyun hacmi değişmez. Bugünlük ders konumuz da bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.